Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde birinci modül üzerine bir genel tekrar çalışması yapacağız. Evet, bu modülde karşımıza ilk önce biliyorsunuz farklılaştırılmış öğretim çıkıyor. Farklılaştırılmış öğretimin Gardner'ın çoklu zeka teorisinden ilham aldığını biliyoruz. Tabii Gardner'a göre her öğrencinin düşünme ve öğrenme konusunda güçlü tarafları var ve öğrenciler bu güçlü taraflarıyla daha kolay öğreniyorlar. Burada karşımıza Tomlinson da çıkıyor. Öğrencilerin hazır bulunuşluk, ilgi düzeyleri ve öğrenme profillerindeki farklılıklara odaklanılması gerektiğini savunuyor. Ee, Tomlinson öğrenmeyi sosyal ve işbirlikçi bir süreç olarak görüyor ve sınıfta olanların sorumluluğunu önce öğretmene sonra öğrenciye yüklüyor. Farklılaştırmanın temel ögelerini hatırlayalım. Bunlar neydi? İçerik, süreç, ürün ve öğrenme ortamı. Ee, öğretmen mesajları var arkadaşlar. Beş taneydi. Davet, yatırım, kalıcılık, fırsat ve düşünme mesajıydı. Bu mesajlara ait kritik cümleleri bir tekrar edelim. Davette elimden geleni yapmak istiyorum. Yatırımda başarınız çabanızdan kaynaklandığında sizden çok çalışmanızı isteyeceğim. Kalıcılıkta sizden asla vazgeçmeyeceğim. Fırsatta fırsatlar sunmak istiyorum. Düşünmede işimi ve sizin için nasıl çalıştığımı mümkün olduğunca sık düşüneceğim. Farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem ve teknikler, istasyonlar, bir konunun farklı alt bölümleri farklı istasyonlarda hazırlanıyor. Merkezlerde ise aynı konunun farklı yollarla öğrenilmesi amaçlanıyor. Öğrenme ajandalarında iki haftada tamamlanacak görevler ile öğrenciler kendi öğrenme hızlarında, kendi öğrenme stillerine ve çoklu zekalarına uygun etkinlikleri tamamlıyor. Karmaşık öğretimde öğrencilerin birbirlerinin olumlu yönlerinin farkına varmış oluyor. Yine birbirinden farklı öğrencilerin grupları için geliştirilmiş bu teknik. Yörünge çalışmaları proje yönetiminin bireysel uygulanan şekli. Proje süresi üç ila altı hafta olarak belirlenmiş. Giriş noktaları, öğrenciler aynı anda farklı giriş noktalarından başlar. Bu giriş noktaları çoklu zeka alanlarına göre tasarlanmaktadır. Öğrenci bir giriş noktasında konuyu okuyarak başlarken bir diğerinde bir film izleyerek başlayabilir. Öğrenme sözleşmesi, öğrencilere bağımsız çalışma alışkanlığı kazandırmak ve kendi öğrenmelerinden sorumlu olmalarını sağlamak için öğretmen ve öğrenci arasında yapılan bir anlaşmadır. Tabii burada sorumluluk, yani öğrenciye bir sorumluluk katma duygusu önemli. Katlı öğretim, bireysel farklılaşmanın öğretim ortamında meydana getireceği olumsuzluğu gidermek amacıyla kullanılıyor.
Ön öğrenmesi düşük, orta ve yüksek olan öğrencilerin aynı konuları kendilerine uygun zorluk seviyesinde öğrenmeleri sağlanıyor. Grup araştırmalarında da öğretmen öğrencileri ilgilerine göre gruplara ayırıyor. Eğitim programında amaç, içerik, öğretme öğrenme süreci ve ölçme değerlendirme olmak üzere dört öge var. Amaçta niçin, içerikte ne sorusu, öğretme öğrenme sürecinde nasıl sorusu, ölçme ve değerlendirmede ne kadar sorusu önemli. Program geliştirme süreci planlama, tasarlama, deneme, değerlendirme ve programa süreklilik kazandırma aşamalarından oluşuyor. Program türleri konusuna geçersek, resmi program Milli Eğitim Bakanlığı tarafından geliştirilen programları kapsıyor. Bu yönüyle zorunlu bir özellik gösteriyor. Uygulamadaki programda asıl kararı öğretmen veriyor. Test edilen program devletin hazırladığı sınavlarda ölçülen öğrenmeler. Örtük program resmi program dışında yazılı ve resmi olmayan farklı hedeflerin kazanılmasını amaçlıyor. Okulun, toplumun norm ve değerlerini içermesi önemli. İhmal edilen program resmi programda olmasına karşın üstünkörü geçilen program. Ekstra program okulun dışında yapılması planlanmış her türlü deneyim ve etkinlik. Gönüllülük esasına dayanması önemli. Öğrencilerin ilgilerine cevap vermesi önemli. Desteklenen program, programın desteklenmesi için sağlanan kaynakları içeriyor. Bunlara örnek olarak ders kitabı, ders saati, sınıf sayısı, derse ayrılan süre verilebilir. Önerilen program bilim insanları ya da meslek kuruluşlarınca hazırlanan program türü. Tabi buradaki örnek yine önemli. Ulusal Eğitim Programı iki bin on beş iki bin yirmi iki TEDMEM tarafından hazırlanmış. Karşıt program, resmi programın hedeflerinin tam karşıtını savunan kişileri yetiştirmek üzere oluşturulmuş. Eğitim programının tanımına bakacak olursak, kurum içi ya da kurum dışı tüm etkinlikleri kapsıyor. Öğretim programı ise öğrenme öğretme etkinliklerinin planlanması ve uygulanmasını kapsıyor. Ders programı Türkçe, beden eğitimi gibi bir dersin amaçlarını, içeriklerini, öğrenme öğretme süreçlerini değerlendirme olarak ifade edebiliriz. Program değerlendirmedeki anahtar sözcüğün karar verme olduğunu unutmayalım. E, formal değerlendirmelerin yapılandırılmış ve sistematik bir süreci içermesi, informal değerlendirmelerin ise günlük yaşamda karşılaşılan olaylarda ortaya çıkması ve öznellik taşıması söz konusu.
Kavram haritaları konusu var. Anlamlı öğrenme kuramına dayalı olarak bilgiyi organize edip görsel bir şekilde sunuyor. Kavram haritaları yazarken özel isimlerin yazılmaması, tek bir akış diyagramı şeklinde hazırlanmaması, her kavramın bir defa kullanılması gerekiyor. Zihin haritaları olayların, fikirlerin sistematik bir şekilde görselleştirilmesiyle alakalı. V diyagramları teorik bilgiler ile uygulamalar arasında bağlantı kurmak için kullanılıyor. Kavram karikatürleri günlük hayattan bilimsel bir konuyu ele alıyor. Kavram karikatürlerinde karakterler olayı tartışıyor ve diyaloglar oluyor. Yaygın kavram yanılgılarını içeren konuşmalar oluyor. Tabii bu yaygın kavram yanılgılarını ortaya çıkarmak için kullanılan bir teknik. Akran öğretiminde fazlaca kullanılan yöntemler var. Bunlar el kaldırma, flash kartlar, tarama formları, clickers, çevrim içi yanıt sistemleri. Bu uygulamaları uygularken biraz zahmetli ve maliyetli olduğu görülebilir. Bu dezavantajı olabilir. Okul dışı öğrenmede içerik, yöntem, ortam ilişkisine dikkat etmek gerekiyor. Okul dışı öğrenmenin bir diğer adı biliyorsunuz informal öğrenme. Aynı zamanda disiplinler arasında bir yaklaşım. Örneğin bir tarih dersi planlanmasında aynı zamanda müzik dersi ele alınabilir. Böylelikle zaman ve emekten tasarruf edilebilir. Tabii okul dışı öğrenme faaliyetleri sonrasında da değerlendirme yapmak gerekiyor. Bu değerlendirme yöntemleri kavram haritaları olabilir, zihin haritaları, metin çözümlemesi, bulmacalar, fotoğraf sergisi gibi alternatif değerlendirme etkinlikleri olabilir. Hataların öğrenme sürecinin önemli deneyimleri olduğunu unutmayalım. Öğrenmenin en önemli itici gücünün merak olduğunu, en geniş tabanlı öğrenmelerin yaparak ve yaşayarak gerçekleştiğini unutmayalım. Etkili geri bildirim sürecinde kullanılan Web iki araçlarında Kahoot sınırlı geri bildirimler için daha uygun. Doğru yanlış maddeleri kullanılabilir. Kahoot'ta anlık geri bildirim verilebiliyor. Formative'de ayrıntılı geri bildirimler düzenleniyor. Socrative'de anında onaylayıcı ve ayrıntılı geri bildirimler veriliyor. Socrative'de çoktan seçmeli doğru yanlış ve kısa cevaplı sorular sorulabiliyor. Edmodo'nun sanal sınıf uygulaması ile öğretmen ve akran geri bildirimine imkan sağladığını unutmayalım. Google Drive'da da ortak dokümanların oluşturulabildiğini, öğrencilerin bu dokümanlar üzerinde değişiklikler yapabildiğini unutmayalım. Öğrenme kavramı Doğuştan gelen davranışlarımız içgüdüsel ve refleksif davranışlardan oluşuyor. Geçici davranışlar alkol, ilaç, yorgunluk, hastalık gibi etkenlerle ortaya çıkan davranışlar. Sonradan kazanılan davranışlar ya da öğrenme ürünü olan davranışlar, mesela öğrencinin parmak kaldırdığında öğretmenin kendisine söz verdiğini görüp tekrar başka bir zamanda parmak kaldırması. Planlı eğitim yoluyla kazandırılan davranışlar kazandırılmaya çalışılıyor. Bunlar tabii istendik nitelikteki davranışlar. Gelişigüzel kültürlenme ürünü olan davranışlar, bireyin evde, mahallede, çevresiyle etkileşimi sonucunda kazandığı davranışlar. Öğrenmeyi etkileyen faktörler var. Doğrudan etkileyen faktörler türe özgü hazır oluş. Örneğin papağana konuşma öğretilebilir ama kargaya öğretilmez. Olgunlaşma, genel uyarılmışlık hali ve kaygı, eski yaşantıların aktarılması. Ee, bu konuda tabii olumlu aktarma, olumsuz aktarma, ileriye ket vurma, geriye ket vurma konuları var. Örnekler üzerinden gidersek olumlu aktarma, bisiklet kullanmayı bilen birinin motosiklet kullanmayı kolay öğrenmesi, olumlu bir aktarma. Olumsuz aktarma, iki parmak daktilo kullanan bireyin on parmak daktilo kullanırken zorlanması. İleriye ket vurma, bireyin yeni aldığı bankamatik kartının şifresini eski bankamatik kartının şifresiyle karıştırması. Geriye ket vurma, Almanca bilen bir kişinin İngilizce öğrenmeye başladıktan sonra Almanca kelimelerin anlamını unutması. Güdü ve dikkat de yine öğrenmeyi etkileyen öğrenenden kaynaklı diğer faktörler. Öğrenmeyi etkileyen öğrenme malzemesinden kaynaklı faktörler. Öğrenmeye ayrılan zaman, öğrenciler aralıklı çalışma ya da toplu çalışma stratejilerini uygulayabilirler. Öğrenilen konunun yapısı, yani öğrenciler konunun yapısına göre parçalara bölerek çalışma veya bütün halinde çalışma olarak bu konuyu ikiye ayırabiliriz. Öğrencinin aktif katılımı iyi bir öğrenme yöntemi olarak tabii bu da önemli bir konu. Örnek verecek olursak not tutma, önemli yerlerin altını çizme, gözden geçirme gibi bir takım öğrenme yöntemleri kullanılabilir. Geri bildirim de yine öğrenmeyi etkileyen öğrenme malzemesinden kaynaklı faktörlerden birisi. Öğrenmeyi etkileyen öğrenme yönteminden kaynaklı faktörler algısal ayırt edilebilirlik. Örneğin herkesin siyah takım elbise giydiği bir davette bir kişinin beyaz takım elbise giymesi gibi. Anlamsal çağrışım, Öğrenilmesi istenilen bir konu, bir kavram bireyin önceki bilgi birikimleriyle ne kadar ilişkili ise öğrenme o kadar kolay olmaktadır. Kavramsal gruplandırma, öğrenilmesi istenilen bir konunun kavramsal benzerlikleri veya e, özelliklerine göre gruplandırılmasını içeriyor. Öğretim stratejilerine geçelim. Sunuş yoluyla öğretim, az zamanda çok bilgi, daha çok ilk öğretim beşinci sınıftan itibaren kullanılıyor. Ee, Kavram haritaları, grafik şema kullanılabiliyor. Öğretmen öğrenci arasındaki etkileşim yoğun, öğrenci aktivitesi düşük, ezber öğrenmelere neden olabilir. Buluş yoluyla öğretim, tümevarım yöntemi kullanılıyor. Öğretmen merak duygusunu uyandıracak bir problemle derse başlıyor. Belli bir problemle ilgili verileri toplayıp analiz ederek sonuca ulaşmayı sağlayan güdüleyici bir yaklaşım. En önemli özelliği öğrencinin öğrenme güdüsünü arttırması. Yani burada güdü kavramı ön plana çıkıyor. Üst düzey düşünme becerilerini geliştiriyor. Ee, ön bilgiler yoksa amacına ulaşılamıyor. Olgu öğretiminde de etkili değil. Karmaşık bazı konularda sonuca ulaşılamayabilir. Araştırma inceleme yoluyla öğretim, problemlerin gerçek hayatta karşılaşılan problem durumları olması gerekiyor. Üst düzeyli zihinsel süreçlerin geliştirilmesinde en etkili stratejilerden birisidir. İletişim, sorumluluk alma, kaynaklara ulaşma becerisi kazandırıyor. Tam öğrenme stratejisinde her öğrenciye ihtiyacı olan ek öğretim zamanı ve nitelikli öğretim hizmeti sağlanırsa her öğrencinin öğrenebileceğini ve okulda tüm öğrencilerin başarılı olacağını savunuyor bu strateji. Her ünite sonunda izleme testi uygulanıyor. Tam öğrenmenin giriş gelişme kısmı bağımsız değişken, yani öğrenci niteliği, öğretim hizmetinin niteliği. Sonuç kısmı ise bağımlı değişken olarak, yani öğrenme ürünleri ele alınıyor. Yapılandırmacı öğrenme yaklaşımı deneyime bağlı anlam oluşturma sürecidir. Öznel bilgiyi oluşturan, yani bilgiyi yapılandıran bireydir. Nesnel bilgiyi reddeder. Öğretmen öğrencileriyle birlikte araştırır ve öğrenir. Öğretmen asla ne öğrenileceğini söylemez. İşbirliğine dayalı öğretim yöntemi kullanılarak öğrencilerin birbirinden öğrenmeleri sağlanır. Kavram öğretimi esastır. Kavramlar tematik öğrenme yaklaşımı ile öğrenilmektedir. Değerlendirme öğretim sonucuna değil, sürecine yönelik yapılır. Proje tabanlı öğretim yaklaşımı, öğrencilerin ilgilendikleri bir konuda araştırma yapmalarına, sonuçlarını bir raporla düzenlemelerini, sınıfta ya da yarışmada sunmalarını amaçlıyor. Öğrencinin mutlaka ürün ya da performans ortaya koyması söz konusudur. Probleme dayalı öğrenme yaklaşımında asıl amaç belirlenen hedefe ulaşmaktır. Beyin temelli öğrenmede öğrenmenin beş duyu organına hitap etmesi gerekiyor. Öğrenmenin bilinçli ve bilinçsiz süreçleri olduğunu söylüyor.
En fazla iki türde belleğimizin olduğunu, bunların uzamsal ve ezberleyerek öğrenme olduğunu, uzamsal belleğe kaydedilenlerin de unutulmayacağını savunuyor. Harmanlanmış öğrenmenin bir diğer adı web destekli öğrenme, bunu unutmayalım. Yaşam boyu öğrenme yaklaşımı, e, bu yaklaşımın temel amacı bireyin öğrenmeyi öğrenmesini sağlamak. İşbirlikli öğrenme yaklaşımı, öğrencilerin ortak bir amaç doğrultusunda küçük gruplar halinde birbirinin öğrenmesine yardım ederek çalışmalarına dayalı. Olumlu bağlılık ile bireyin başarısını gruba, grubun başarısını bireye endeksliyor. Eşit başarı ilkesiyle her üyenin gruba katkısı kendi yetenek düzeyine göre değerlendirilmesi ve her öğrenci için eşit fırsatlara ve imkanlara sahip olunmasını içeriyor. Değerlendirme aşamasının da zor olması dezavantajlı bir yönü olabilir. Öğretim ilkelerine hızlıca bakacak olursak, hedefe uygunluk ilkesi öğretim ilkeleri içerisinde en önemli ilke. Öğrenciye görelik ilkesi çoklu zeka yöntemini ve bireyselleştirilmiş öğretimi en çok savunan ilke. Hayatilik ilkesine bakalım. Bireyin gereksinim duyacağı yararlı ve kullanılabilir bilgilerin öğretilmesi önemli bir yer tutuyor. Yaparak yaşayarak öğrenmede eğitimde ezberciliği ortadan kaldırmayı ve kalıcı ve etkili öğrenmeleri sağlıyor. Bilinenden bilinmeyen ilkesi, mesela buna bir örnek verirsek, öğretmen derse bir önceki derste işlediği konularla ilgili soru sorarak başlaması bu ilkeye göre hareket ettiğini gösteriyor. Bütünlük ilkesi, öğrencide sadece bilgi genişletmesi yaratmak değil, onun iradesini duygusal, ahlaki ve sosyal yönelimlerini de harekete geçirerek öğretimde bütünlüğü sağlamayı hedefliyor. Anlamlılık, öğrenme konularının ne zaman, ne şekilde, ne işe yarayacağını ve önemini açıklıyor. Evet, birinci modülü genel olarak bir tekrar ettik arkadaşlar. Böyle tekrar çalışmalarımız devam edecek. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.